Şimdi arkadaşlar ikinci sorumuzun test aşamasındayız. Hemen çalıştıralım. İlk olarak birinci metodumuzu kullanarak deneyelim. Kenar ve yükseklik bizden girilmemizi istemiş. Birinci kenara on beş, yüksekliğimize ise yirmi diyelim. Hesaplaya başladığımızda gördüğünüz gibi, e, işlem sonucunu listbox'ta yüz elli olarak gösterdi. Şimdi ise ikinci metodumuzu deneyelim arkadaşlar. Bizden bir kenar, bir açı, bir de ikinci kenar istemiş. Birinci kenarı tekrar on beş, ikinci kenara yirmi beş, açımızı da altmış girelim. Gördüğünüz gibi küsuratlı değerleri de hesaplayabiliyor. yüz yetmiş sekiz virgül üç küsür çıktı. Şimdi ise üçüncü kenar uzunluğumuza bakalım. Üçüncü metodumuzu kullanarak da sadece üçüncü kenar uzunluğunu, üç kenar uzunluğunu girdiğimizde ise onu da on iki yapalım. Gördüğünüz gibi altmış üç olarak hesapladı. Şimdi birkaç örnek daha deneyelim hemen. Gördüğünüz gibi hesaplamada kesinlikle bir sıkıntı yok. Gördüğünüz üzere. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere, e, yaptığımız kod gayet düzenli bir şekilde çalışıyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.